Kapıları açarken
Kapıları açarken dikkatli olun.
aracıma çok yakın.
Aracıma çok yakın park edin.
Hey, ben Tesla.
Hey, ben Tesla.
Dikkat.
Dikkat!
Aracın yanından
Aracın yanından uzaklaşın.
E-Drive T V'den herkese merhaba. Biliyorsunuz Tesla araçlara sürekli güncellemeler getiriyor ve çeşitli hataları ve çeşitli eksiklikleri gideriyor, gideriyor. Bizim de ülkemizde satılan Tesla Model Y araçlara yaklaşık ayda bir kere, iki kere bu hataların düzeltilmesi ve yeni özelliklerin eklenmesi için güncellemeler getiriyor. Şimdi en son bir güncelleme geldi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç kırk dört nokta bir isimli bir yazılım güncellemesi, güncellemesi geldi. Bu güncellemede, bu güncelleme ile çok sevdiğimiz bir özellik de ülkemizde aktif hale geldi. Şimdi size ondan bahsedeceğim ve bu güncelleme ile bu özellikle neler yapabildiğimizi hem telefon, telefonlarımızdaki Tesla uygulaması üzerinden hem de ekrandan bunun nasıl aktif olduğunu size göstereceğim. Videoya geçmeden kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bu tarz Tesla ile çektiğim içerikleri ve bilgilendirici videoları daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi gelin size biraz bu özellikten bahsedeyim. Bu güncelleme demin de söylediğim gibi iki bin yirmi üç nokta kırk dört nokta bir güncellemesi. Bu güncelleme ile ne geldi? Araçlarımızı, e, kamerasını cep telefonundaki Tesla uygulamamızdan canlı olarak, e, kullanabiliyoruz. Yani aracımızı bir yere park ettik ve aklımız kaldı. Çok güvenli bir yere de park ettiğimizi düşünmedik o anlık. Cep telefonu uygulamamızdan şurada ekrana da koyacağım şimdi nasıl gördüğümüzü. Cep telefonundaki Tesla uygulamamızdan bu güvenlik canlı kamera görüntülerini aktif hale getirerek aracımızın hem dışındaki kameraları hem de içindeki kamerayı aktif hale getirip aracın içini ve dışını canlı olarak izleyebiliyoruz. Ayrıca bu özellikle yapabildiğimiz başka şeyler de var. Ee, size onlardan da bahsedeceğim. Peki bu özelliği nasıl devreye alıyoruz? Şimdi gelin size onu göstereyim. Önce aracımızın ana kontrol ekranında güvenliğe geliyoruz. Güvenlikte kamera ile algılama ve canlı kamerayı aktif hale getiriyoruz. Burada çeşitli e, size bilgilendirmeler yapıyor. Bunu kabul ediyor musunuz? Canlı kamera erişimini etkinleştirmek istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyoruz. Evet, şu an aracımız e, canlı kamera görüntülemesi modu aktif hale geldi. Bu uygulamayı, bu özelliği sadece araç park halindeyken kullanabiliyoruz. Bu yüzden aracımızı kilitleyip e, sanki park etmiş gibi aracımızın yanından ayrılıp şimdi size bu özelliğin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Evet, aracımızı park ettik. Şu an dışarı çıkıyorum.
Evet, aracı şu an kilitleyecek araç kendini. Uzaklaşayım. Evet, araç şu an kendini kilitledi. Evet, şimdi Tesla uygulamamızın güvenlik bölümüne girdik. Burada güvenlik modunda şunu, canlı kamera görüntülemeyi aktif hale getiriyoruz. Canlı kamera görüntüleri diyoruz. Evet, şimdi birazdan görüntüler gelecek. Evet. Gördüğünüz gibi görüntüler şu an geldi. Ben bunu ekranın sağ köşesine de koyacağım, nasıl göründüğü. Yaklaşık aracın çevresinde dört kamera, iç kamerayla beraber toplamda beş kamerayı aktif olarak, canlı olarak kullanabiliyorsunuz. Peki başka bu uygulamada ne özellikler var? Şimdi ondan size biraz bahsedeyim. Şimdi asıl buradaki güzel bir özellik, e, buradaki telefondaki mikrofondan aracı dışına ses verebilmemiz.
Aracıma çok yakınsın. Lütfen yakın park etme.
Şimdi bunu size göstereceğim.
Hey, ben Tesla.
Lütfen yakın park etme.
Lütfen yakın park etme.
Kapıları açarken
Kapıları açarken dikkatli ol.
aracıma çok yakın park etme.
Aracıma çok yakın park ettin.
Hey, ben Tesla.
Hey, ben Tesla.
Dikkat.
Dikkat.
Aracın yanından uzaklaşın.
Aracın yanından uzaklaşın.
Dikkat.
Dikkat.
Aracın yanından uzaklaşın.
Aracın yanından uzaklaşın.
Hey, ben Tesla.
Hey, ben Tesla.
Çocuklar,
Çocuklar,
uzaklaşır mısınız?
uzaklaşır mısınız?
Ayıp etmeyin.
Ayıp etmeyin.
Kameralardan sizi izliyorum.
Kameralardan sizi izliyorum.
Şu an kapıları açmaya çalışıyorum.
Şu an kapıları açmaya çalışıyorsunuz.
Lütfen araca zarar vermeyin.
Lütfen araca zarar vermeyin.
Çocuklar, sizi izliyorum.
Çocuklar, sizi izliyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir özellikle aracımızın yanındaki çocukları veya hoşuna gitmediğimiz kişileri uzaklaştırabiliyoruz. Güzel bir özellik, e, öz-, öne, öne, özellikle güvenmediğimiz yerlerde veya güvenmediğimiz otoparklarda aracı park ettiğimiz zaman arada bir canlı kamerasıyla bu şekilde hem insanlara küçük bir şaka yapıp hem de aracımızın e, güvenliğini sağlayarak içimizin daha rahat olmasını sağlayabiliriz. Evet, bu güncelleme ile ilgili bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.